Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey e, çikolatalar versus e, sütler oynuyoruz.
Ses gelmiyor.
Evet arkadaşlar, ben Battle Royale oynayacağım ve başlıyoruz solo.
Lütfen.
Battle Royale'a başlarken bir, bir dakika kırk sekiz saniye bekletiyor bizi. Şarjım da biraz aç, az. Şu an bir kişiyiz sadece, yani sadece ben varım.
Niye? Gol oldu. Niye bizim kuşumuz var?
Çıkalım. Başka bir Battle Royale'e girelim. Takımlı girelim.
O bir Allah öldürdü? Niye bir Allah öldürdü?
Heh, on dört kişiyiz. Oh süper. Evet, iki ve bir. Evet, başlangıç noktası seçelim. Ben buraya değil, buraya değil. Ben şuraya. Arkadaşım da oraya gitmiş zaten. Hadi başlayalım. Evet, tam buradayım şimdi. Evet, şunu alalım.
Şunu sen
Çanta. Yok, çanta değilmiş. İğne, ay şeker, lollipop.
sen yapalım.
Milk, yani süt. Bilmiyorum nasıl bir şey. Hmm, gidelim. Sen sınırsız mermi hakkımız varmış lollipop'ta. Galiba vuruyoruz. Hmm, on dört kişiyiz şu anda. Heh, burada bir şey var. Bir tane su.
Baba bir şeker at.
Ee, burada bazı şeyler var ve arkadaşlar süper bir görünüme sahip oldum. Chat yazışma var ama hiç kimse hiçbir şey yazışmıyormuş. Ben de yazmayacağım. Yazmayacağım arkadaş. Neyse, gönderelim ve gönderelim.
Hadi hadi şeker at.
Alan, o alan otuz saniye sonra gelecekmiş.
Şeker atsana şeker.
Şeker atılmıyor şey. Heh, evet, sonunda bir silah alabildim. Silah değiştirelim de hiç mermi yok. Mermi yok, mermi alalım. O lollipop istemiyorum. Aha, biri.
Aha. Şimdi.
Mermi olmadığı için bölgeden kaçış. Aha, başladı. Alan, alan geliyor arkadaşlar. Nereden nasıl bir şey geliyor hiç bilmiyorum.
Çıkar mı silahı?
Wow. Böyle bir şey oldu. Silah lazım bana. Mermili bir silah. Şuraya girdim. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Heh, burada bir şey var. Bu ne ya? X. Allah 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 Allah.
Ben buradan kaçıyorum. Kaçılmıyor, kaçılmıyor. Alsın, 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 alsın. Oo, alan kaldırdı. Of, süper öldürdüm de. Canım az. Allah geliyor. Ne yapacağım, ne yapacağım? Nerede? Ha, burada. Alsın, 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 öl, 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 öl. Oh, öldürdük. Wow, süper oynuyorum. Herkesi de kesiyorum da. Heh, buradan çıkış varmış. Lollipop çok güçlü bir şeymiş. Heh, burada ne var? Çilekli. Bir şey neyse. Ben Lollipop'la devam edeceğim. <laughs> Bunlar bebek galiba arkadaşlar. Çok tatlış tatlış şeyler söylüyorlar. Hmm, arkadaşımı şu anda göremiyorum. Aha. Allah'ın yine geliyor arkadaşlar. Bölgeden kaçış diyor çünkü. Şarjımda arkadaşlar dört kalmış. Ee, bu oyun bitince galiba ben de biteceğim. Bu ne? Hayır, silah istemiyorum. Ben lollipop istiyorum. Lollipop'um buradaymış. Ben lollipop istiyorum. Lollipop çok güzel. Allah Allah. Öleceğim.
Sen
Burada geliyor. Alsın alsın alsın. Alsın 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 alsana. Alsın. Lan hayır hayır. Hayır. Tüh, öldüm arkadaşlar. E,
Aa, o senin arkadaşın.
ne oluyor? He, arkadaşım bu. Neyse çıkalım, bir şey olmaz ya. Hmm, dört dakika olmuş video. No name. Hmm, iyi şanslar benimdir.
Söz mü arkadaşın?
Neyse çıkalım. Ee, evet.
Adı söz mü?
Son bir el daha oynayalım ama Battle Royale değil. O çok sürüyor. O yüzden normal oyun oynayalım. Normal oyunda arkadaşlar e, bir, adamları öldürüyorsun işte. En çok e, adam öldüren kazanıyor takım mesela. Ben şu anda çikolatayım. E, sütleri öldüreceğim.
Ne?
İşte bak şurada süt var.
Hayır.
Şarjım... Aa, yine öldüm. Şarjım üç. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Çünkü şarjım iki olduğunda otuz saniye sonra kapanıyor. Ee, ya da biraz daha oynayayım. Ee, otuz saniye sonra otuz saniye haberi gelince kapatırım. Daha şöyle bakayım öyleyse.
Ay çok bizim aa çok.
Evet.